Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size bu ürünü nasıl boyadığımı anlatacağım. Öncelikle Soy Style markalı iki yüz yetmiş numaralı boyadan şeffaf kabın içerisine beş kapak kadar koyuyorum. Daha sonra ıslak bir sünger yardımıyla ürünün uç kısımlarına boyayı uyguluyorum. İplerin sadece ön yüzlerine değil arka yüzlerine de boyayı süreceğim. Her taraflarının boya olduğundan emin olacağım. Yukarı doğru rengin tonunu açacağım. Açmak için de makrome sıvısı kullanacağım. Yine aynı markanın ürünü. Su veya başka bir şey kullanmanıza hiç gerek yok. E, boya da yeterli oluyor. Makrome sıvısı da yeterli oluyor. Hatta artıyor. Bakın şimdi içine makrome sıvısını ve iki kapakta boyayı koyuyorum. Daha açık bir ton elde ediyorum. Ürünün orta kısımlarına da bunu koyacağım. Tahta bir kaşıkla karıştırdım. Yine süngerimi elime aldım. Bakın uyguluyorum. Aralarda açıklıklar var. Onları daha sonra tekrar boyayıp halledeceğiz. İplerin arka kısımlarını boyamayı ihmal etmiyorum. İpleri böyle düzeltiyorum. Daha yaklaştırdım kamerayı iyi görebilmeniz için. Şimdi en üst kısma geçiyorum. Sadece bir kapak boya aldım ve yeterince makrome sıvısı aldım. İstediğim tonu elde edince de yine süngerimle bakın en üst kısımları boyuyorum. Desen kısmına bulaştırmamaya çalışıyorum. Bu ürün yaklaşık olarak bir günde, hatta bir günden biraz fazla bir zamanda kurudu. Kalın olduğu için muhtemelen. E, kokma, akma vesaire hiç olmadı. Gayet memnun kaldım boyalardan. Daha farklı uygulamaları da size göstereceğim. Bu arada kalan açıklıkları da dolduruyorum. Her ipi tek tek kontrol ediyorum arkadaşlar. Biraz böyle beyazlı, kırçıllı görüntüler kalabilir. Daha doğal gözükmesini sağlayacak zaten onlar. Bakın araları da yine en son boyamla dolduruyorum. Şu en uç kısımları neden boyamadınız diyeceksiniz. Onları keseceğim için boyayı boşuna harcamak istemedim. Bu şekilde arkadaşlar bitiriyorum ve kurumaya bırakıyorum. Son halini birazdan göreceksiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin şimdiden.